Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün yine çok güzel efsane on numara video ile karşınızdayım. Bugün çok alışık olmadığınız bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son zamanlarda Spotify leakçileri hakkında bir sürü video dönüyor internette. Bugün bulabildiğim kaliteli leakçileri bir araya getirdim ve sizin için en doğru, en gerçek bilgileri aktaracaklar sizlere. Sıkıntı yaşamamaları için seslerini değiştireceğim arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Arkadaşlar bu videoyu çekmek için gerçekten çok uğraştık. Emeklerimizin karşılığı olarak videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Selam arkadaşlar.
Aleykümselam.
Kanka bu işlere nasıl başladın?
Ee, ilk başta YouTube'da dinlediğim şarkıyı Spotify platformunda dinlemek için kendim yüklemek istedim. Çünkü daha önceden paylaşılmamıştı. iki bin yirmi ikinin başları veya ortasına doğru başladım. Ondan sonra bu durum yavaş yavaş ilerledi. Böyle, e, aylık dinleyicim artmaya başladıkça popülarite elde ediyordum. Bu da benim hoşuma gidiyordu. Hoşuma gittikçe ben de daha çok şarkı, şarkı atıyordum. Aylık dinleyicim her arttığında daha çok böyle içimde hırs oluyordu.
Para kazandın mı kanka bu işten hiç?
Türkiye'de şarkı paylaştığım profilimden kazanmadım. Yabancı profil açıp kimsenin bilmediği Türkiye'ye kapalı şarkı atarak geliri sağlanıyor. Sağlıyorum.
Kanka sen nasıl başladın bu işlere?
Kanka biz zaten normalde de sanatla ilgilenen insanlarız. Hani bir baktık Spotify olayı falan patlamaya başladı. Biz bir tık onlardan geç başladık ama yaptığımız işin hakkını veririz yani, üstesinden geldik. Direkt hani attığımız parçalar bir milyon iki milyon dinlendi. Tanınmaya başlayınca bir baktık hani burada güzel iş var. Sonra para falan da gelmeye başladı. Öyle devam ettik.
Ne kadar kazanıyordun kanka para?
Kanka biz ilk şarkıdan, orada yalan olmasın, bin iki yüz euroya yakın çektik ama şu an aktif, aktif olarak kazancım yedi yüz euro. Her ay düzenli çekiyorum.
Her ay düzenli yedi yüz euro.
Aynen, her ay düzenli yedi yüz euro yabancı profilimden çekiyorum.
Ben ilk sizin bu para mevzularını duyduğumda hiç inanmamıştım. Böyle büyük paralar nasıl dönüyor demiştim ama gerçekten de dönüyormuş.
Evet.
Aynen.
Dönüyor aslında, öyle zor değil. Ee, hani bazıları kolpa falan atıyor ama aslında işi bilenler için hiç zor bir şey değil buradan para kazanmak.
Kanka bu rapçilerin şarkılarının çıkmadan sızdırılma olayı oluyor. Nasıl oluyor?
Genelde rapçiler arkadaşlarına attığında şarkıyı arkadaşları çevresine dinletmek amacıyla çevresine atıyor. Bize de oradan düşüyor. Yani nasıl kimse YouTube'da paylaşmamasına rağmen bizim elimize düştüğü zaman biz atıyorduk. Böyle Discord'larda public ediyorduk. Herkes YouTube'a falan atıyordu. Yani hem prodüktörlerden hem de, e, rapçinin çevrelerinden geliyor.
Ya da karı kıza hava atacağım diye atıyorlar.
Aynen. E, fotoğraf karşılığı falan atanlar da var.
Kanka peki hiçbir rapçiden şey yedin mi yani, böyle şarkımı kaldır, tehdit etti falan seni, o öyle olaylar oldu mu?
Çok öncesinde tehdit edilmişliğim de olmuştu. El Musto'nun Aksiyon şarkısı ilk kaldırıldığında ölüm tehdidi bile almıştım menajerlerinden. Ondan sonra e, mesajlarına cevap vermeyince bir de şirketten dolayı şarkı kaldırılınca daha yazmamaya başladılar. En son işte tekrardan bir uyarı için, dava etmemek için şarkıyı kaldır diye mesaj atmışlıkları var.
Kaldırdın mı kanka peki?
Aynen kaldırdım. Çünkü e, sonuçlar daha kötü gidebilirdi. Bir kere yaşamışım, bir daha yaşamamak için kaldırdım.
Beyler Spotify'ın güvenliği hakkında ne düşünüyorsunuz ya? Böyle dandik falan diyorlar.
Spotify'da pek bir güvenlik yok ya. Yani dandikten kastın yani hiç güvenlik yok. Yani pek bir önlem almıyorlar şarkılar. Yani şarkılar olsun, telif olsun hiçbir türlü önlem almıyorlar.
Buradan distribütörlere sesleniyorum. Spotify'ın güvenliğini arttırın.
Bir de e, bazı distribütörler yani güvenli cidden böyle işini iyi yapan distribütörler. Ama bazıları böyle her şeye atıyor böyle. Her istediğin şarkı olsun. Millet mesela ünlülerin şarkısını telifleyip istatistikleri kendi üzerine çekiyor. Bütün dinlenmeler ona geçiyor. Bütün playlistlerde mesela kaldırılan şarkı durur ama şarkıyı başkası atınca dinlenme en son atan kişiye gidiyor.
O paraya para da ona geçiyor mu peki?
Ondan önceki mesela diyelim bir milyon dinlenmiş bir şarkı kaldırıldı. Ben attım diyelim bir milyon yüz bin oldu. Ben bir milyonu değil de yüz bin dinlenmenin parasını çekebiliyorum.
Kanka bu peki leakçiler arasında kavga ol- oluyor mu böyle parçasını birbirinin kaldırma olayları falan?
Kanka o olay çok fazla. Hani herkes e, ilk attığı şarkıyı sahiplenme olayı var aslında. Hani ilk şarkıyı kim attıysa aslında şarkının sahibi odur bizim aramızda. Hani bizim racon böyle ilerliyor. İlk şarkıyı kim attıysa o üstlenir şarkıyı. Ama bazı çocuklar var. İsim vermeye gerek yok. Hani kendi abilerini falan çekip gruplarda tehdit ediyorlar bazı insanları. Öyle atıyorlar. Hani biz tasvip etmiyoruz o durumları fakat var yani.
Benim bildiğim leakçiler zaten böyle grup grup ayrılmışlar.
Evet. Gruplar var. Discord'da gruplar.
Beyler bu leakçiler hakkında ön yargı var. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani genelde sanatçılar bize ön yargılı bakıyor. Ama dinleyiciler pek bir umurunda değil yani. Dinleyicilerin ne olduğu umurunda değil. Onlar şarkıları dinlemesine bakıyor.
Mesela ben Alizade'nin şu an Speed Up şarkısını aktif olarak profilimde paylaştım. Günde en az iki üç kişi bana yazıyor. Çok teşekkürler Speed Up'ını attığın için tarzında yani.
Beyler bu işi neden yapıyorsunuz peki? Para için mi yani?
Kanka şöyle bir olay var. Biz belli şarkıları zaten profilimize attıktan sonra hani şarkılar düzenli olarak kaldığı için bize bir pasif gelir gibi, hani ek olarak bir vakit harcamıyoruz biz Spotify'a. Şarkılar zaten profilimizde duruyor. Ayın yirmi sekizinde paralarımızı çekiyoruz. Direkt hesaplarımıza yatıyor. Hani ek bir efor sarf etmiyoruz bunun için.
Zaten kimse babasının hayrına yapmaz bu işi.
Hani biz belli şeyler bildiğimiz için kazanıyoruz. Hani böyle detaylı araştırsalar aslında çok basit bir olay. Herkesin yapabileceği bir şey.
Beyler videoma konuk olduğunuz için teşekkür ederim.
Bay bay, görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
<laughs> Amına koyayım. Arkadaşlar videoya bir kısım daha ekleyelim dedik. Bu kısımda arkadaşım Texo T R var. Ne yapıyorsun Texo?
İyi agam, sen ne yapıyorsun?
İyidir kanka, takılmaca. Arkadaşlar Texo'yu çoğunuz Spotify sözlerinden biliyorsunuzdur zaten. Google'da falan da bayağı röportajı var. Gidip Google'a Texo T R yazarak bulabilirsiniz. Texo'cum sana bazı sorular soracağım.
Tabii.
Nasıl başladın bu işlere kanka?
İlk şarkımı yayınladım. Sonra o şarkıdan işte küçük bir miktar para geldi. Yani o zamana göre güzel paraydı. Ondan sonra işte biz bunu devam ettirelim dedik.
Bu işte para kazanıldığını görünce devam ettin yani.
Aynen kanka.
Para kazanıyorsun yani bu işten.
Her şarkıdan değil kanka.
Evet.
Değişiyor.
Bu soruyu da aradan çıkardık arkadaşlar. Kankacım söz değiştirme muhabbeti nedir?
Kanka söz değiştirme muhabbeti Türkiye'de ilk gibi bir şey yaptım kanka. Kimsenin yapamadığını yaptım. Müzik Mesh diye uygulama var. O ismini de vereyim nasıl yaptığımı. Tüm herkesin sanatçı profillerini kendime aldım. Ondan sonra tüm Türkiye'ye yaptım kanka.
Arkadaşlar Texo böyle yapa yapa bu arada Instagram takipçisini yirmi beş bin yaptı, buradan da söyleyeyim. Kanka peki hiçbir rapçiden tehdit veya dava gibi bir şey yaşadın mı?
Kanka Motive'den yedim. Kırık Kalpler şarkısından yedim.
Kırık kalpleri sen sızdırdın zaten.
Aynen, bir arkadaşla beraber ben yaptım.
Şerefsiz herif, senin yüzünden binlerce insan o şarkıyı dinleyemedi. Gerçi, gerçi senin yüzünden dinlediler lan.
Benim benim yüzümden dinlediler zaten. Sadece çıkarılmadı yani o şarkı.
Kanka son olarak Spotify'ın güvenliği hakkında ne düşünüyorsun?
Güvenliği kanka Spotify'ın çok dandik. Bence düzenlemeliler, düzenlemeliler yani.
Peki kanka sen istediğin şarkıyı Spotify'dan kaldırabilir misin şu an?
Kanka sahte telifle kolayca kaldırılıyor.
Teşekkürler Texo'cum videoma geldiğin için. Evet arkadaşlar, her şeyi dinlediniz. En gerçek bilgileri size en saf haliyle aktarmaya çalıştım. Bence gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. Bu kadar da emek verdim. Bu kadar emeğin karşılığı olarak bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Zaten çok uzun oldu video. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.